dış politika ile ilgili yaşanan olaylarda iktidar bunu bir milli dava olarak belirleyip herkesten, tüm vatandaşlardan ve muhalefetten yanında durmasını isterken o olayın politikalarının belirlenmesinde kimseyi işin içerisine karıştırmıyor. Yani yaşanan diyelim ki Fransa ile şu anda yaşanan krizde bütün muhalefetin yanında yer alması gerektiğini söylüyor. Diyelim ki bu konuda bir dayatma yapıyor. Muhalefet de buna aslında yatkın. Ama Fransa ile olan meselenin bütün detayları ya da e, Karabağ meselesinin bütün detayları ya da bir başka Doğu Akdeniz'in bütün detayları muhalefet partileriyle çok ciddi bir şekilde paylaşılıp onlardan katkı alınarak geliştirilmiyor. E, bu bir şekilde onlara dayatılıyor. Yani sorgulamadan destek, eleştirmeden merak etmeden bir destek. Yani şöyle söyleyelim, siz bize destek verin, gerisini merak etmeyin yaklaşımı.